kişiler, Said Nursi Hazretleri'nin yanında bulunan e, nur talebeleri karşıladılar. Çok iyi hatırlıyorum, merdivenleri çıktık ve bir odaya, e, mütevazı bir odaya alındık. Said Nursi Hazretleri orada e, değişik bir elbise içerisinde, e, başında Anadolu'da poşu diyebileceğimiz bir şeyle başını kaplamıştı. Elinde tesbih vardı. Zannediyorum e, zikir e, ediyor olsa gerek. Bizlere gittiğimizde bizi tebessüm ederek karşıladı. E, çok e, delici nazarlar diyebileceğim e, gözlerini hatırlıyorum. Canlı, e, güçlü nazarları olan e, iki göz ve bir kartal e, burun, yani Fatih'in burnunu e, resimlerden görüyorsunuz. Yine öyle kemerli bir burun, zayıf bir çehre ama o tavazu içerisinde çok güçlü bir irade ve şahsiyet e, göründü. E, vücut itibariyle zayıftı. E, kilolu bir kişi değildi. Biz elini öptük ve oturduk. Orada bir sessizlik, e, o sessizlik bir e, manevi bir hava ortaya çıkardı. Bizi sordu. Biz kim olduğumuzu anlattık ve bazı güzel şeyler bizlere söyledi. Sonra e, bu güzel sözlerin bizi teşcih eden e, ve bize değer veren iki tane talebe. Benim işte hesap ettik şu an, demek ki yaşım o zaman on dokuz. Mehmet kardeşim Eröz benden birkaç yaş büyüktü. İşte o da yirmi bir, yirmi iki, daha fazla değil. Ee, bize böyle önem vermesi, güzel telkinlerde bulunması, çok sıcak kalpten kalbe bir hava usule getirdi. Bunun e, neticesi olarak suallerimiz oldu. E, kafamıza takılan sualleri e, sorduk. Bitmesini hiç istemediğim bir zaman dilimini yaşamaya başladım o andan itibaren. Daha içeri girer girmez. Yoğun bir zaman dilimini yaşıyorum. Çok güzel sözler ve telkinler alıyorum ve e, kalpler açılmıştı. O yaşlarda insanlar daha hafif oluyor. Kalpleri daha zannediyorum kolay açılıyor ve bir nevi kalp alışverişi başlamıştı. Bu bir süre devam etti. Belki bir yarım saat, kırk beş dakika, bir saat arasında bir şeydir. Sonra oradaki etrafındaki insanlara döndü Ve orada onlara e, benimle ilgili bir şey söyledi. Bu söylediği şey tamamen benimle ilgili ve istikbale ait bir şeydi. Bunu söylemem doğru değil, kendimden bahsediyor vesaire olurum. Ama bu söylediği şeyler tamamı tecelli etmiştir. Ee, söylediği bu güzel sözler şahsımla ilgili e, beni da bambaşka bir haleti ruhiyede sordu. Tabii soktu. Onu sadece dinledim. Ama onlara ısrarla bunu söyledi. Beni işaret ederek ve şey ederek e, ileriye dönük bir Allah'ın velisinin ancak görebileceği bir şeylerdir bunlar. Dolayısıyla bu da e, benim için bir sürpriz. Çok hoş, güzel bir şeydi. Ve e, artık zaman gelmişti. Fakat o arada öğrendim ki e, çok az bir şey yiyor. Orada geçen bazı görüşmeler oldu o hizmet eden kişilerle. Fevkalade az, bir, mesela bir avuç kadar diyelim bir kuru üzüm falan. Bununla e, kifafı nefs ediyor. Bunun için söylediğimi biraz sonra söyleyeceğim. Sonunda o vakit, o unutulmaz an, hayatımın en müstesna yaşanmış bir zaman dilimi bitmek durumundaydı. Bitti. Elini öptük ve o gün bize verilen terbiyenin icabı geri geri gittik ve o manevi havanın cereyan etmiş olduğu odadan çıktık. Benim nazar dikkatimi bu az yeme çektiğinden aşağıda biraz sohbet oldu ve ben bunu sordum. Dedim Bediüzzaman Hazretleri bu kadar dolaşıyor, gidiyor, yoruluyor. Yani o konuşulan kadar mı e, yemek yiyor? Yemek denirse dediler. Çok az miktarda gıda aldığını söylediler. Biz otelden ayrıldık. Bu an benim için şu an için dahi canlı olarak içimde hissettiğim büyük bir manevi e, zaman olmuştur. Ve bundan dolayı Allah'ıma şükrediyorum. Allah yolunda bütün güçlüklere, o güçlükler bugün anlatılamaz, yaşamak lazım. O kasi, kara, yoğun, baskıcı e, bir ortamda, bir rejim içerisinde hem ilmi, dini tebliğler yapan, hem cihat eden insanların değeri fevkalade büyüktür.
Bunlar gerçek bir imanla ve Allah'ın lütfudur bu ülkeye, bu insanlara, milletimize böyle insanların o dönemde aramızda olması. Bütün bir nesilleri kurtardılar ve o kurtardıkları imanın kurtulmasına yardımcı ve vesile oldukları nesiller de Türkiye'ye hizmet ettiler ve onlar yeni hizmet eden kişileri yetiştirdiler. Allah rahmet eylesin diyorum. Allah'ın bir velisi olduğuna, olduğunu düşünüyorum. Öyle kanaatim vardır. Ee, ve e, bütün İslam alemine ve Türkiye'ye çok büyük hizmet yapmış, çok büyük haksızlıklarla karşılaşmış. Bu haksızlıklar karşısında hırçın ve isyankar bir halet ruhiye asla girmemiş, sonuna kadar bu zorluklar içerisinde hizmetini devam ettirmiştir. Minnet ve şükranla anıyorum. Ruhu cennette olsun.